Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte yeni Skywars videosu ile birlikteyiz ve bugün Skywars hakkında bir şey konuşalım. Yani video yapalım, <laughs> video yapayım, içeri çıkarayım, siz de eğlenin. Şimdi olay şu. Elimde tuttuğum şu potion görüyorsunuz. Daha önceki iki videomda da bu potion'ı kullandım. Bu potion gördüğünüz üzere Jump Boost ve Jump Boost 4 ve Speed 2 veriyor. Bu potion aslına bakarsanız acayip OP bir potion. Ve Skywars'un içine ediyor aslında. Yani diğer tüm kitleri anlamsız, yer çöp bir şey yapıyor. Bir o konuşabilseydim kanka. Allah kahretsin. Yanlış kit seçtim. Yanlış kit seçtim. Bu haritada hemen 2 saniye içerisinde ölümler başlıyor ve insanlar birbirine saldırıyor. O yüzden hızlı olmanız lazım. Bunun için başka bir kit kullanmanız lazım. Frog kiti ne kadar OP bir kit olduğunu anlatacağım ama bu burada değil. Üzgünüm, üzgünüm. Ölmelisin. Ölmelisin. Çok özür dilerim. Ben de istemezdim. Ama zalim dünya. Biz de bu dünyaya ayak uydurmak zorundayız. Yaşamak için. Başka şansımız yok. Sadece güçlü olan hayatta kalır. No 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 no. No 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 no. No. Nope. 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 Abi, abi. Niye? Abi kit acayip güçlü yani. Oyunun son ilk 40 saniyesinde bayağı güç yapıyor bu harita. Bu arada blok koymaya bile gerek yok değil mi? Bildiğim kadarıyla. Deneyelim. Blok koymadan mid'e geçebiliyor muyuz? Blok koymadan. Direkt. Böyle bir challenge yapılır yani. Kestim bir şey chest'ini açmadan. Hiçbir şey kullanmıyorum. Mid'e geldim. Harika. Çok çok dengeli kitler var. Abi, abi, seni sevmiyorum. Seni sevmiyorum. Seni sevmiyorum. <gasps> Yay! Yani bazen çok yukarı çıkmak her zaman en iyi çözüm olmuyor. Mesela bu harita normalde mid'e gitmenin çok daha zor olması gereken bir haritayken Frog kit ile 2 saniyede gidebiliyorsun. Abi ve oğlum başka mevzuya geçmem lazım hemen o zaman. Bu round çok özel bir round. Bu sadece belli zamanlarda ortaya çıkan, ya da Halloween zamanı ortaya çıkan bir oyun türü. Spooky Game, özel itemler falan çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Oha. Abi acayip OP'yim şu an. Tamam. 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 Bu oyun da çok OP. Bu oyunun dengesiz olması normal. Zaten özel bir round. Hadi gel merdiven.
Abi. Ben bu oyunda ölmem. Çok net. Ölmem. Tamam, ne olmaz. Aa! Peki ne oldu lan? Abi. Şu an oyunun bir replay'ine geldik. Öncelikle bir izleyelim. Ne kadar saçma bir şey olduğuna dair. Şimdi aramızdaki farkı bak. 24-14. Şimdi geri dönüşe bak. Abi canım 15, adamınki 24'tü. Ki ben regen aldım orada. Bayağı yükseldim o an. Adam ben regen aldığım için öldü. Yoksa beni yeniyordu. Neyse o OP'liyi boş verelim. Ve o arada ne olduğuna bakalım arka planda. Kim kalmış yeri? Bu adam kalmış. Bu adam. Bir iş yapıyor. Atlıyor. Frog kitini kullanıyor, evet. Arkadaşlar, Frog kiti sizi uçurmaz. Zıplamanız lazım. <laughs> Adam zıplamamış. Tamam kanka, tamam. Neyse, biz mevzumuza kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi abi bu kit bildiğim kadarıyla bir kere nerflenmiş eskiden. Eskiden normalde bir dakikalık 3 ayrı potion iken sonrasında bir potion'a sığdırıp öyle bir şey yapmışlar. 3 40 saniyelik yapmış. Normalde bir dakikayken artık 40 saniye. Ama çok büyük bir nerf değil hala. Hala çok OP bu kit. Bu kitin acilen büyük bir nerf yemesi lazım bence, çünkü dengeyi bozuyor ve bu kiti kullanmayan gerçekten hani ya çok iyi bir taktiği oluyor bir kitte ya da gerçekten özürlü falan oluyor yani. Başka bir açıklaması yok çünkü. Ve öldüm. <laughs> Evet, hala çok kötü oynuyorum. Neyse, bu Frog mevzusunu atlattığımıza göre, anlattığıma göre abi adı nedir? Bu Skywars'un hani diğer oyunlara göre şöyle bir farkı var. Hani bir oyunda şey olur ya böyle, hani iyi oynayan bellidir, onun karşı şansın düşüktür, böyle kazanınca çok böyle bambaşka bir şey olur ama Skywars öyle değil. Yani bir level iki adam, ben bile yani ben level 8'e gidiyorum, level 20 bir adamı kesebiliyorum. Tamamıyla o anki yani yaptığı seti yani hataya bağlı. O hata da genellikle size falan bağlı olmuyor. Tamamen şans. Skywars yani chestleri geçtim artık. Kimlerle dövüştüğünüz bile şans yani. Yanlış kişiyle dövüşüyorsun, doğru kişiyle. Bak yanlış kişiyle dövüşüyor mesela. Bu şans değil bu arada, bu bayağı mallık doğru saydı mesela. Abi mesela beni niye takip ediyorsun? Sal benim peşime. Tamam, az önce biraz, biraz sinirlenmiş olabilirim. Neyse. İşte dediğim gibi tamamen şans üzerine kurulu bir oyun. Ve denkler çok hızlı değişiyor bu oyunda bak. Chest'ten çıkan itemler çok hızlı, çok belirliyor şansınızı. Bayağı belirliyor aslında. Özellikle bizim gibi, benim gibi çok iyi oynamayan oyuncular için. Bu arada zırh yine ortalama. Normal bu kadar çok daha kötüleri çıkıyor yani. Abi ölmek istemiyorum. Abi ölmek istemiyorum. Ananı. Ananı saklan. Saklan saklan saklan.
Abi ben bu arada bu maçın içinden geçeceğim abi. Burası belli. Orası artık belli abi. Speed'im de olsa mükemmel olurdu ama speed'im yok. Okey, hala kazanırım. Benden kaçın ulan. Abi bu ne? Sen ne yapıyorsun? Abi. 3 ve 1 ben neyim ki? Abi ben neyim? Neyse. Neyse, sakin sakin sakin. Hiç atmaya gerek yok. Okey. Abi şuna al çarpısı kılıcı. Bak mesela şu zavallı adamı öldürsem çok komik olmaz mıydı? Aa, yok yok, adam beni öldürür. Orod çok abi. Orod nelere kadir? Aa, hayır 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 hayır. Oo. Tamam, okey. Okey. Ama birisi tüm chest'leri lootlamış. Aşağıda mı bekliyor? Nerede bekliyor? Nerede bekliyorsan dövüşelim. Tamam, bu demek çok gereksizdi. Tamam, burada çok düşerim. Abi <laughs> tamam şimdi çok reloadlanırım. Full elmas olabilirim. Ama bu olağan dışı bir şey değil mi? Bir şey mi değil. Şimdi ben buraya regen kasacağım. Abi ne bir yaylıyorsun ya? Oh, vurdum. Aldım bir shot, çok güzel yalnız. <gasps> Abi. Oha, çok iyi aldı. Tamam, buran alıyoruz abi. Tamam, buran alamıyoruz abi. Bu map çok kötü. Bu map çok kötü. Bu map'te alırsam kendimi en iyi oyuncu ilan ediyorum. Ve bu modda özellikle. <laughs> Corrupted mod, herkesin en iyi tryhard olduğu mod. Ben de dahil. Şimdi bayağı tryhard oynayacağım. Bayağı nadir gelir, çok işine yarar. O. Abi adamın ölümü neden?
Oo! Mükemmelim. Mükemmelim hala. Hala mükemmelim bebek. Abi ölüyordum. Öleceğimiz bu arada çok çok net ölüyordum orada. Poison yerine regen verse mesela hani olumlu şeyler. Okey. Okey. Tamam aldım. Çok net. Abi daha da... Sen bana taşak geçiyor olmalısın oyun. Ben bunu yaptım bilmiyorum ama yapasım geldi. Oo. Tamam bu iyi oldu. Bunu iyi yapmışım. Aferin bana. Çok zekiyim ben. Okey. Okey. Power 1, Power 3, Power 1. Alright. Pro 3. Abi çok harika zırhım var. Bu arada adamların içinden geçeceğim de adamlar bir de gelsin be. Sen yürü git. Sen yürü git, sen yürü git, sen yürü git, sen yürü git. Tamam. Rotlasam aslında güzel olabilir. Rotlasam güzel olabilir yalnız. Yapacaksınız. Yapmayın öyle şeyler, ayıp. <gasps> Abi adam aldım. Bu arada abi bir şekilde ona pearl atmam. Abi maçı almam lazım. Orada değil mi? Gerisi. Tamam ölüyordum. Ölüyordum az kalsın ama olsun. Kimse kimin umurunda, kim soruyor? Sormadım. Sormadım yap. Tamam. Tamam. <laughs> Tamam bu iki değil. Tamam. Chestler refill. Chestler refill. Abi tamam. Kılıç atamadım. Kılıç atamadım. Bu şey değil. Bu şey değil. Hayır. Okey. Tamam. Tamam, tüm pearl'lerimi harcadım az önce. Tamam, şu an acayip stres var. Al geber. Geber. Geber ulan. Geber ulan. Geber ulan. Abi tüm gücümle savaşıyorum şu an. <gasps> Başardım. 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 5 kilo aldım. 5 kilo aldım ulan. En iyi oyuncuyum. Herkes gitsin. Herkese bırakın. Dream mi? Çöp. Rahmetli Technoblade mi? Çöp. Hepsi. Abi en iyisi benim. En iyisi benim. Top 1. En iyisiyim.
Kim bu? Kim bu? Ve ben. Ben Badık the Pig. Kim bu? Badık the Pig. Kim bu? Badık the Pig oğlum ben. Ben en iyisiyim. Harikaydım ya. Tüm yıl bununla övüneceğim, evet. Tüm yıl bu round nasıl oynadığımda övüneceğim. Yılın geri kalan 2 ayında. Mükemmeldim be. Evet, bu da başka bir Skywars videosuydu. Daha fazla video için sağdan soldan izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olun lütfen. Ve benim harika oynadığımı kabul edin abi. Ağlamayın yorumlarda, yok hile mile. İşlemez abi bana. Harika oynuyorum. Neyse. İlerideki hikayeler için beni takip beklemede kalın. Çok harika fikirlerim var. Bu video sadece başlangıç için, başlangıç serisi için ilk videoydu. Sıradaki videoda göreceğim. Bye.